Hani Azerbaycan'da bütün devlet senden soruluyordu? Arıza hallerin adamı Kemalettin. Sen neden işinin başında değildin?
İsrail'le ilgili bir iş nedeniyle toplantıya katılmak zorunda kaldım Raskoln.
Senin beceriksizliğin yüzünden Kara peşimizden İran'a kadar geldi. Benim planımı bozdu. Şimdi ne yapacaksın Kemalettin?
Merak etme. Ona gereken dersi vereceğim. Kara'nın Azerbaycan'a geldiğinde görüştüğü Bahtiyar diye bir adam vardı. Onu aldık.
Nerede şimdi?
Benim su dolum tesisinde tutuyoruz. Kara'nın onu aramak için Azerbaycan'a döneceğinden eminim.
İvan, Raskol'ün sana çok güzel haberleri var. Seni Azerbaycan'da bekliyorum. Kara'dan intikamını alma vaktin geldi.
Ormanın devamında biraz daha gidince Türkiye sınırına geliyoruz. Yürüyerek en fazla bir saat.
O zaman Ayvaz, yolcu yolunda gerek. Hadi.
Evden arıyorlar.
Konuş konuş. Benden de selam söyle Bahtiyar'a.
Efendim?
Evet. Yeniden kavuşmak üzere. Ayrılık vakti geldi gençler. Sizin gösterdiğiniz cengaverlik unutulmayacaktır. Sabırlı olun. Bekleyin. Sizlerin de sırası gelecektir.
Bahtiyar Ağa'yı almışlar.
Ne diyorsun Ayvaz?
Evi basıp götürmüşler ağamı.
Benim de aklım hep Kemalettin'deydi.
Hadi gidip şu yarım kalmış işimizi artık tamamlayalım. Binin arabaya, hadi binin.
Hadi.
Timur, Azerbaycan'daki uç beyimiz Bahtiyar kaçırılmış.
Sen neredesin?
Ben İran, Türkiye sınırına yakınım. Hemen Azerbaycan'a geçiyorum. Aksaçlı'ya haber ver.
Tamam Kara. Yardım istiyor musun?
Neyle karşılaşacağımı bilmiyorum.
Anlaşıldı. Aksaçlı'nın talimatı olursa sana iletirim.
Tamam. Çabuk sür oğlum. Bahtiyar'a yetişelim. Hadi.
Londra Borsası Başkanı Thomas Rolet, yarın sabah özel bir uçakla İstanbul'da olacak efendim. Kullanacağı sahte kimliği de belirledik.
Peki nerede kimlerle görüşeceğini biliyor muyuz Akif?
Henüz onu saptayamadık.
O adamı İstanbul'a inince alacaksınız Akif.
Efendim, akşama kadar takip edip İstanbul'da buluşacağı kişiyi de öğrenebiliriz.
Hayır. Akşama kadar bekleyemeyiz. Planladığımız finansal operasyon için o adam bize sabahtan lazım.
Tamam efendim.
Siz adamı alırken finans teşkilatımız da Londra borsasında düğmeye basacak. Sen de onun ardından benim talimatımla hareket edeceksin.
Adamı aldığımızda nereye kapatalım efendim?
İstanbul'un güzellikleri karşısında eminim ayakları yerden kesilecektir Akif.
Hı hı. Anlaşıldı efendim.
Benden haber alıncaya kadar ayakları yere değmesin ama.
Efendim, Kara'dan haber var. Azerbaycan uç beyimiz Bahtiyar bir baskın sonucu kaçırılmış.
Yaşayıp yaşamadığını biliyor muyuz?
Henüz başka bir bilgi yok efendim. Kara zaman kaybetmeden oraya geçeceğini söyledi. Ona bir talimatınız var mı?
Akif, bunlar tapınakçılarla ortak çalışan Siyon Teşkilatı'nın maharetleri. Raskoln ve ekibi Azerbaycan'da üst üste yaptıkları saldırılarla bizim gücümüzü kırmak istiyor. Karaya destek gerekir.
Sizce de uygunsa Şamil ve Alptekin onların dilinden anlar.
Timur, sürekli irtibatta ol. En ufak bir olumsuz durumda hemen haberim olsun.
Tamam efendim.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun da bir hızlı hızlı anlat hele.
Siz İran'da operasyonu tamamladıktan sonra olmuş. Hem silahlı hem de kalabalıklarmış. Ani baskın olmuş. Kimseye bir şey olmamış ama ağamızı almışlar.
Bunlar bir şey yapmadan aldıklarına göre bizi bekliyorlar Ayvaz. Nereye götürmüş olabilirler?
O saatten beri biz Kemalettin'in bütün mekanlarına bakıyoruz.
Bu bizi bekliyorsa en sağlam kalesine gidecektir.
Bir su dolum tesisi var. İçeride başka ne işler çeviriyorsa en sağlam korunan yeri orası.
O zaman ne duruyoruz Ayvaz? Hadi ben susadım.
Orası o kadar kolay değil. Çok zor girmemiz.
Ayvaz, su içemezsek biz de şehadet şerbeti içeriz.